Türk Telekom, Turkcell ve Vodafone kullanıcıları on iki ay boyunca geçerli olmak üzere aylık üç gigabayt ücretsiz internet kazanabiliyorlar. Hemen yapılışını anlatayım. Öncelikle Türk Telekom'dan anlatacağım. Türk Telekom kullanıcıları telefonlarının mesaj bölümünü açıp büyük harflerle E B A yazıp elli beş elli beşe gönderecekler. Gönderdikten sonra telefonunuza şu şekilde bir mesaj gelecek. İşte kampanyaya katılımınız gerçekleşmiştir. Ücretsiz üç gigabayt internetiniz tanımlanmıştır. Bu dediğim gibi on iki ay geçerli. Turkcell kullanıcıları B I P uygulamasını açıp sol sağ üst köşedeki arama bölümüne gelerek, yani keşfet bölümüne gelerek arama bölümüne E B A yazacaklar. E B A adında bir kanal göreceksiniz. Buna tıklayın ve takip et butonuna basın. Yani E B A'yı takip etmeniz gerekiyor. Takip ettikten sonra aynı şekilde size üç gigabayt paketinizi tanımlayacaklar. Paket hattınıza yüklendikten sonra Turkcell tarafından yine böyle bir mesaj gelecek. İptal etmediğiniz sürece on iki ay boyunca geçerli olacak. Vodafone'la alakalı bunun gibi böyle bir katılıma gerek yok. Otomatik olarak Vodafone abonelerine üç gigabayt internetin tanımlandığını öğrendim. Yani Vodafone abonelerinin herhangi bir yere mesaj göndermesi ya da herhangi bir şey yapmasına gerek yok. En azından şu anki sisteme göre böyle. Farklı bir bilgi ortaya çıkarsa mutlaka YouTube kanalımızda bulabileceksiniz.